Evet sevgili dostlar. Bugün mantar avına çıktık. Kanlıca toplayacağız bulabilirsek. Çamlık bir alana geldik. Yağmur yağmış. Bakalım şöyle dalalım. Kısmette varsa mantar toplayalım. Avcılık aslında sadece hayvan avlamakla ilgili değil. Doğanın her bir şeyinden faydalanıyor insan. İnsanı esir alıyor avcılık duygusu. Bakalım. Ormanda gidelim. Çalılar çok sık. Evet, şurada kabarıklar görünüyor. Evet, kanlıca güzelce yüzünü göstermiş. Bakalım. Şöyle incitmeden. O çok iri bir kanlıca buldum. Normalde kanlıcayı toplarken partiküllerin yere düşmesi için gelecek sezonda olsun diye şöyle çok iri, çok güzel. Avucumdan çok büyük. Orada da bir tane görünüyor. Bakalım, toplayalım. Şu şekil üstünü aslında çok şey ya, to şey çamuru kaldırdığı için çok tozlu. Şu şekil koyalım. Birinci mantarımız olsun. Şunu da şöyle incitmeden toplayalım. Bir iki tane vurduk. Normalde bıçak olması lazım. Şu kısmın da tekrar içeride kalmasına özen gösteriyorum. Evet, şurada da bir kabarıklık gördü. Bakalım. Kanlıca'ya benziyor. Evet, kanlıca mı? Hayır. Farklı bir mantar. Evet, bu da esrarengiz bir mantar. Tanımıyorum daha doğrusu ben. Tekrar koyduk.
Bu sene çok geç kaldı bizim buralarda. O, ocağın içinde toplamaya başladık biz. Ve havalar çok soğudu birden. Yemesinden çok arkadaşlar bulması çok daha zevkli. Bir bakalım. Şuralarda bakalım. Çok fazla insan var şu anda çamda. Kanlıca mantarı. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz. İnsanlar çok fazla kurdalamış. Pürün kalkmış yerine bakıyoruz. Evet, şurada. Şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tam şu alan orada pür kalkmış. Bir gidelim bakalım. Evet, kanlıca göründü. Şöyle ekranı küçültelim. Bakalım. Evet, burada da olacak. Evet, çok taze, tertemiz. Ortasına da yağmur suyu binmiş. Bakalım. Bir iki vuralım. Normalde bıçak olması lazım. Bıçağı arabada unuttum. Dostlar, ben kuyruğu kopartıp tekrar yere gömüyorum. Şu şekil. Bıçakla da bu işlemi yapacaktım zaten. Evet, burada biraz kaldı zaten. Yine de şöyle kopartalım. Şuraya biraz bırakalım. Vurması çok eğlenceli. Çok tazeymiş. Kıvrımlara falan bakar mısınız?
Şöyle koyalım. Şu şekilde. Kanlıca mantarı. Avına devam ediyoruz. Çok fazla karıştırmışlar. Daha doğrusu zamansız karıştırmışlar. Nemlenme sağlanamamış. Dolayısıyla çok fazla yok. Ayrıca bir de bizim buraya çok geç yağmur düştü. Zamansız yağdı. Onun da etkisi var tabi. Şöyle devam edelim bakalım. Burada domuz izi var. Domuz da bunu yiyor arkadaşlar. Zehirsiz olduğu için. O da arıyor sonuçta. Çok fazla yoğun. Şöyle bir bakalım. Çok benzemiyor ama. Evet, yok. Meşe yaprakları geniş olduğu için nemi daha iyi koruyor. Oraya da bakmakta fayda var. Genelde meşenin içinde de bulunabiliyor. Domuz buraya kadar gelmiş. Yabani mantarlar var arkadaşlar. Şöyle. Değişik bir mantar. Şu hayır. Yabani. Şurada bir tümsek var. Kanlıca tümseğine benziyor. Evet, kanlıca tümseği. Onun tümseği biraz daha yuvarlak ve güzel oluyor. Bir tane de hemen altında çıkmış. Bıçağın olmaması beni çok fazla yordu bugün. Ayrıca fırçayla gelseydik Tozlarını oraya bıraktı arkadaşlar. Genelde domuz geldiyse o kokusunu iyi alıyor. O ağaçların oraya bakmak lazım. Şu yabanidir. Evet, çürümüş. Şurada kabarıklıklar var. Onlar da yabani zaten. Kabarı böyle yuvarlak değil, dağınık.